Ülkemizin kaynaklarından, çiftçimizin cebinden, esnafımızın siftahından her saat başı 3.3 milyon dolar parayı modern tefecilere, dış güçlere ve rantiyecilere peşkeş çeken bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Bakınız, yıllara göre faize ödenen para 2002 yılında 51 milyar lira faize aktarılırken, 2010 yılına geldiğimizde 48 milyar lira faize aktarılırken, 2022 yılında 320 milyar lira faize aktarılırken 2023 yılı için 565 milyar lira faize aktarılmak isteniyor ve bu 20 yılda faize verilen para her saat başı kasamızdan 3.3 milyon dolar paranın faize aktarılması demektir. Gelinen noktada AK Parti iktidarları görevde bulunduğu 20 yıllık dönemde 2,5 trilyon dolara yakın bir vergi toplamıştır. Ve faize nasıl ki her saat başı 3.3 milyon dolar para verirken aynı şekilde devlete de insanımız her saat başı vergi yoluyla 8.2 milyon dolar para vermektedir.